iki bin on dokuz yılında Denizli'de bir rent-a-car'dan araç kiraladım. E, kiralama sözleşmesinin altında senet olduğu için açığa senet imzalamış oldum ve bu şekilde beni dolandırdılar. iki bin on dokuzda kiraladım. iki bin yirmi bir Nisan'da, yani tam tamına iki yıl sonra. Yani bir sa-, öğlen kalktık uykudan, bir baktık icra memuru, jandarma hepsi başımızda. Ee, ne olduğunu sorduk, bize borcumuz olduğunu söylediler. Yani biz her şeyin şokuyla ne olduğunu anlamadan zaten, e, senedi gösterdiler. E, altmış, imza atmış olduğumuz senedi gösterdiler. Biz neye, ne, kim olduğunu bilmeden Ulaş Ekici adında bir rezerve rentekar firmasına atmış olduğumuz imza neticesinde arabamızı icra edeceklerini söylediler. Bu süreçten sonra jandarmaya, polise gittik. Bize bunun artık hukuk sürecinde olduğunu, dolayısıyla savcılığa suç duyurusunda bulunmamız gerektiğini söylediler. Biz de savcılığa suç duyurusunda bulunduk ama on aydır maalesef bir tek gelişme yok. Aracımız şu an Köyceğiz'de Yediemin'de yatıyor. on aydır, e, çürüyor. Elime gelen kağıtlarda, e, icranın yapıldığına dair, e, senedin örnekleri, e, var. Bunun dışında diğer açtığımız üç tane farklı farklı dava açtık. Menfi tespit davası, icra itiraz davası ve suç davası. Me-, İcra itiraz davası açtık. Bunun net-, bunu kaybettik gününde, e, girmediğimiz için, e, itiraz etmediğimiz için. E, dolayısıyla altmış bir bin lira olan borcumuz yasal faiziyle altmış beş bin lira olmuş ve icra itirazdan red yediğimiz için seksen üç bin lira olmuştur. Olmayan bir borç için yani borçlu olduk. Bizim herhangi bir şekilde hiç kimseye borcumuz yok. Sadece açığa attığımız senetten dolayı bizi dolandırdılar. Ben bu olay ilk yapı olduğunda Denizli'ye gittim. Piyasayı, e, araştırdım. Bizim gibi daha mağdur olan kişiler var mı? Bu kişi nerede yaşıyor? Bizi dolandıran kişi. Bunun gibi, e, araştırmalar yaptım. Piyasada yaklaşık olarak iki yüz ile iki yüz elli kişi olduğu varsayılıyor ve toplamda yetmiş milyon gibi bir vurgundan bahsediyorlar. Diğer kişiler de benimle aynı, e, durumda. Bir, onlarla hala görüşüyoruz. Hatta bir dolandırıcılık, e, adına WhatsApp grubu kurduk. Birbirimizle iletişim kuralım, ne yaptığımızı bilelim diye. Onlar da hala bir arpa boyu yol alamamış.
Kaç kişi var bu grupta?
Grupta şu an yaklaşık olarak yirmi kişi var.
Hepsi sizinle aynı mı?
Bizimle aynı hepsi, e, bu bulabildiğimiz kişiler. Yani bize ulaşan kişiler.
E, nerede yaşıyor bu insanlar?
Bu insanlar e, çoğunluğu Denizli'de olmak üzere farklı illerde de yaşayanlar var. Ama farklı illerde yaşayıp da Denizli'ye tatile gidip araç kiralayanlar da aynı vaziyette karşılaştıkları için aynı durumdalar. Araç kiralamak isteyenlere kesinlikle kontratın altında bir senet olduğunu ve aracınızı teslim ederken mutlaka senedinizi almanızı gerektiğini unutmayın. Herhangi bir trafik borcu vesaireden dolayı bir senedinizi tutacağız derlerse kesinlikle bu olaya kanmayın. E, çünkü günümüz teknolojisinde herhangi bir borç direkt internetten yansıyor. Senedinizi mutlaka geriye alın.
Sizde.
Ben yüzde yüz dolandırıldığını inanıyorum çocuğumun. Çünkü öyle bir senete imza atmış ama senet olduğunu bilmeden atmış. Sözleşme diyerek imzalatmışlar. Bu sahtekarlığı zaten önceden planlamışlar. Aceleye getirmişler, benim çocuğuma sözleşme diye imzalatmışlar. Kağıdı da vermemişler bilerek. Benim çocuğumun oradan gelişinin ispatı var. Otobüs.